Herkese merhaba, ben Havva. Ne Var Orada'nın ilk bölümüne hoş geldiniz. Adettendir, önce kısaca kendimden bahsedeyim. Gerçi şu anda bu podcast'i dinleyenlerin zaten hali hazırda büyük bir çoğunluğunun beni tanıyan insanlar olduğunu düşünüyorum. Ama olur ya günün birinde sesimi geniş kitlelere duyuracak olursam kimmiş bu Havva sorusunun bir cevabı olsun burada. Öncelikle okuma yazmayı bir kez öğrenip bir daha bırakmayan bir kız çocuğuyum. Gecenin karanlığında kapat artık ışığı yat ikazlarına aldırış etmeden sokak lambasından sızan loş ışıkta yorganın altında kitap okumaya devam edecek kadar çok sevdim okumayı. Yazma tutkum da aynı dönemde baş gösterdi. Aslında her çocuk gibi ben de kendine ait bir dünyası olan bir çocuktum. Ve o dönemde kimseyle olmasa bile tuttuğum günlüklerle e, bu dünyayı paylaşıyordum. İlkokuldan itibaren bunu yaptım uzun yıllar boyunca. Sonra bir de haber spikeri olma hayalleri kuruyordum. Yani benim için yine pek çok çocuk için olduğu gibi büyüyünce ne olacaksın sorusunun cevabı yıllar içinde değişiklik gösterse de en net bir şekilde hafızamda kalan cevaplarından biri haber spikeri olmaktı bu sorunun. Demek ki kendimi anlatma, sesimi duyurma isteğim de o yıllarda başlamış, öyle düşünüyorum. Tabii ki o günlerden bugünlere hem çok fazla şey değişti hem de değişmeden kalan ve iyi ki de öyle olan pek çok şey var. Hala aynı olan taraflarım var, bir özüm var. Bir kere hala çok okuyorum, hala fırsat buldukça yazıyorum. Önceleri buna çok çekiniyor olsam da son dönemde, daha doğrusu son yıllarda yazdıklarımı kendime saklamaktan vazgeçip ufak ufak paylaşmaya da başladım. Gerek blogum, gerekse sosyal medyadaki farklı araçlar vasıtasıyla. Haber spikeri olmadım, olamadım artık ne derseniz. Ee, aslında isterseniz oldukça başka bir alandan hayatımı kazanıyorum. Yaklaşık on beş yıldır insan kaynakları mesleğiyle haşır neşirim ve bütün zorluklarının yanında çok keyif alarak, çok severek yapıyorum işimi. Bunun yanında hem insan kaynakları mesleğimi çok beslediğini düşündüğüm hem de bireysel olarak da beni çok beslediğini düşündüğüm ve ikinci bir kariyer olarak gördüğüm bir koçluk yolculuğum var. Bu da yine uzun zamandır hayalini kurduğum bir seçenekti ve bundan bir yıl kadar önce profesyonel koç olma yolunda bir adım atarak bu alana giriş yaptım. Aynı zamanda altı yıllık bir anneyim.
Hayatta hepimizin anlatacak hikayeleri olduğuna inanıyorum ve hikaye anlatarak birbirimizle bağ kuruyoruz. Sonuçta insan sosyal bir varlık ve hepimiz anlaşılma ihtiyacı duyuyoruz. Ayrıca anlattıkça, birbirimizi dinledikçe besleniyoruz. Buna inanıyorum. Ve ben de devam ettirmeyi dilediğim bu podcast serisinde sizlere okuduğum kitaplardan aklıma kazınanlar, profesyonel koçluk yolunda ilerlerken attığım bebek adımları, ebeveynlik yolculuğunda kazandığım ve zaman zaman beni hayrete düşüren farkındalıklar ve gerek bireysel gerekse kurumsal hayatıma dair zihnimin kıvrımlarından geçen daha bin bir türlü çeşit konuya dair hikayelere böyle kendi kendime konuşur gibi ya da daha güzeli karşımda sevdiğim bir arkadaşım varmış da onu anlatırmış gibi anlatacağım. Mesela bu podcast'i yapmak yine benim uzunca bir süredir hayalimdi ve üzerine bolca düşünme, kafa yorma fırsatım oldu. Ne anlatmak istiyorum, nasıl anlatmak istiyorum ve tabii neden anlatmak istiyorum, nereden başlamalıyım gibi soruları kafamda evirip çevirdim uzunca bir süre. Bilmiyorum hangisi daha iyi, bir konu üzerinde böyle uzun uzun düşünmek mi yoksa bir karar verdiğimiz noktada hemen hayata geçirmek mi, ama en azından bu podcast özelinde söyleyecek olursam ben düşünme sürecine epey bir vakit ayırdım. Ee, bir de isim konusu var. Yine herkes bu kadar takılır mı bilmiyorum. Başkalarının tecrübeleri nasıldır bu konuda. Ama ben e, bu podcast'in adı ne olsun kısmına çok takıldım. Hatta abartısız söylüyorum. Oğlumun adı ne olsundan daha fazla düşünmüş olabilirim. Gerçi burada e, <laughs> oğluma isim bulma hikayesinin çok hızlı olmuş olmasının da payı var. E, ve bunun böyle hızlı olmasının tabii kendi içinde başka başka gerekçeleri var ama şimdilik konuyu dağıtmayayım. O başka bir bölümün konusu olur belki. E, tabii burada aklıma gelen tüm podcast isimlerini tek tek saymayacağım. Fakat çok güzel, işte budur diye yola çıktığım bütün podcast isimleri daha önce alınmıştı. Ve birçoğu da halen aktif bir şekilde hayatına devam ediyordu. Ufak bir araştırma yaptığımda bunu fark ettim. Ve her ne kadar kendi payıma üzülsem de bir taraftan da içten içe vay be diyerek sevindim. Vay be, meğer bilmediğim ne kadar çok podcast varmış. Vay be, yüz bölümü geçmiş üstelik. Vay, bunu düşünen tek ben değilmişim demek ki ve bu güzel bir şey. Çünkü demek ki doğru yoldayım gibi.
Sonra birden aklıma ne var orada geldi. Peki nereden çıktı, ne var orada? İlk bölümde size bunun cevabını vermek istedim. Yani bu podcast'in ortaya çıkış hikayesini anlatmak istedim. Bundan bir yıl önce başladığım bu koçluk yolculuğunda, ki bence bu yola çıkmamın nedeni de zaten başta kendimi ve sonrasında insanları anlama ihtiyacıydı en temelde. Çok güzel eğitimler aldım, çok güzel insanlarla tanıştım ve daha en başta ilk modül eğitimlerimi alırken koçluk soruları üzerine epey kafa yorduk grup arkadaşlarımla beraber. Üzerine en fazla düşündüğümüz ya da koçluk pratikleri yaparken en fazla sorduğumuz sorulardan biri ne var orada olmuştu. Basit gibi görünen çok derin bir soru olduğuna inanıyorum bu sorunun. Hatta bu soru o dönem birlikte eğitim aldığım arkadaşlarımla daha sonrasında WhatsApp grubumuzun adı da oldu. Her zaman çok aktif olmasa da halen varlığını sürdüren bir grup. Eğer oradan da beni dinleyenler varsa şu anda kendilerine buradan selam ediyorum. <laughs> Peki e, ne var orada sorusu ne ifade ediyor? Hangi durumlara uyarlayabiliriz? Bakınız soru içinde soru. Koçluğun en sevdiğim yanlarından biri aslında bu benim. E, koçluk yaparken bir kere ön yargısız, sormuş olmak için değil, gerçekten öğrenme isteğiyle, adeta bir çocuğun saf merakıyla sorular soruyorsunuz. Bu kısmı çok önemsiyorum. Ve aslında bu noktada bir hayal kurmak istiyorum. Böyle bir denizin kıyısında olduğumu hayal ediyorum. Önce bir adım atıyorum. Su böyle hafif dalgalanıp berraklaşıyor. Sonra suyun içinde kumların arasında gözüme bir şey çarpıyor. Bir şey fark ediyorum. Ve merak ediyorum, ne var orada? Bir adım daha atıyorum. Göz yanılgısı bu ya, gördüğüm şey aslında düşündüğümden bir parça daha uzaktı. Biraz daha derindeymiş. Bir adım daha atıyorum. Bir adım daha ve artık tamamen suyun içindeyim. Gördüğüm şeyi keşfetmek için ne var orada diye sorarak ilerliyorum, peşinden gidiyorum. İşte böyle bir yolculuktan bahsediyorum. Koçluk bize görünenin arkasındakini araştırmak, keşfetmek, diğer bir deyişle buzdağının görünmeyen tarafına bakmak için sunulan bir fırsat, bir araç. Ve koçluk derken illa profesyonel bir koçla çalışmaktan bahsetmiyorum. Tabii ki ideali bu ama yeri geldiğinde kendimize koçluk yapmak ve kendimize de bu soruları sorarak derinleşmek mümkün bence.
Hiçbir şey yapamıyorsak ne var orada diye sorarak başlayabiliriz diye düşünüyorum. Ve bunu aklınıza gelebilecek her duruma uyarlayabilirsiniz. Bir duygu fark ettiniz diyelim. Herhangi bir durum karşısında üstünü örtmeye çalıştınız ama orada biliyorsunuz, hissediyorsunuz. Kalbinizi sıkıştıran bir şey var. Bir dakika durun. Çekinmeyin. Sorun. Ne var orada? Sorun kendinize bu soruyu. Duyguyu tanımlamaya, adını koymaya çalışın. Mesela nerede hissediyorsunuz o duyguyu en çok? Bedeninize bir bakın. Hangi noktada varlık gösteriyor? Fark edin. Ve hop bir bakmışsınız buradasınız. Anda, burada ve farkında. Aslında akışta olmak dediğimiz şey de tam da bu. En azından benim anladığım bu. Ve aslına bakarsanız şu an yaptığım da bu. Ben bu bölümü kaydetmeden önce defalarca deneme kaydı yaptım. Onlarca farklı giriş denedim. Sesimin tonuna takıldım. Yazdığım girizgahı beğenmedim. Silip silip yeniden yazdım. Bir noktada tıkanıp kaldım. Ne anlatmak istediğimi unuttum. Nereden başladığımı unuttum. Nasıl devam edeceğimi bilemedim. Bunların hepsi sürecin bir parçası, akışın bir parçası ve hepsi yolculuğa dahil. Sonunda kendime akışı bırakmaya karar verdim. Şu an yaptığım tam da bu. Bir hamlede yazdım, bir hamlede de kaydettim ve aslında başta da dediğim gibi bu kaydı yaparken kendi kendime konuşur gibi ya da sevdiğim bir arkadaşıma anlatırmış gibi anlattım. Ve bunu yaparken de tam olarak önümdeki metne bağlı kalmadım aslında. Karşımda duran yazı bir rehber oldu sadece benim için. Ama tamamen aklımdan geçenleri gönlümden geçtiği şekliyle anlatmaya, ifade etmeye çalıştım. Eğer sevdiyseniz yeni bölümlerde görüşmek üzere. Şimdilik bana ayrılan sürenin sonuna gelmiş bulunuyoruz diyerek haber spikeri olma hayalleri kuran o küçük kıza buradan bir selam gönderiyorum. Ve ilk bölümü burada bitiriyorum. İkinci bölüm için şimdiden heyecanlıyım. Öyleyse görüşmek üzere.